Gel çabuk. Gel. Böyle gel. Takacak sesini tak. Takın.
Bak geldi Çapo. Aa, tokalarını mı çıkarttın?
Takayım.
Bak oturdu Çapo.
Geldi. Şimdi seni buraya takıyor.
Aferin.
Bunları da yıkayacak.
Tamam, onlardan da mı takacaksın?
Şimdi bak. Bize geldi.
Çapo bize bakar mısın? Çapo bize bakar mısın lütfen?
Çıkacağım. Şimdi koşacağız.
Koşacak mısınız?
Koşacağız biz anne.
Hadi koşun bakalım. Aa, öyle yapma, canı acır anneciğim. Bu tarafa, bu tarafa. İki tane prenses görüyorum burada. Çapo, sen oyun oynarken prenses mi oldun?
Otur topu.
Tokalarımız geliyor. Takılıyor tokalarımız.
Tak geliyor topu.
Evet.
Aa, diğer topu geliyor.
Diğer tokalardan takalım değil mi Çapo'ya?
Tamam.
Hadi diğer tokalardan takalım Çapo'ya. Olur mu Çapo? Çapo. Merhaba. Kıyafetin çok güzel olmuş Çapo. Prenses mi oldun sen?
Bunu.
Onu da takabilirsin.
Anne sen tak bunu sen.
Çapo'ya mı takayım?
Topu.
Tamam. Hadi gel bakalım birlikte takalım.
Tak birlikte.
Çapo, durur musun lütfen?
Tak.
Evet. Aa, bunun kıskaçını da hop, burayı da kapattık. Vay canına, bu neymiş böyle? Üstünde güneş var ve ev var.
Aa, takayını da kaçmış.
Tekrar takalım mı?
Takayım.
Hadi al. Çapo'nun tokalarını tekrar takıyoruz. Düşürmüş çünkü. Çapo gelir misin buraya lütfen?
Lütfen giymişsin.
Tokayı istiyorsa
Anne tutsana bunu.
Çapo seçsin tokasını.
Tutsana, tutsana bunu.
Tuttum. Tamam. Sana yardım ediyorum.
Tamam, geçmiş.
Bak Çapo oturdu burada. Bekliyor toka takmayı.
Bekliyorsun. Takayım.
Aa, hangi tokayı takıyorsun Çapo'ya?
Bunu.
Hangi renk o?
Bunu takıyor.
O hangi renk peki?
Kırmızı değil.
Pembe.
Pembe.
Senin tokan gibi. Çok güzel tacım var. İkiniz de prenses mi oldunuz?
Bekliyor anne. Beni yiyor anne, yiyor, yiyor anne, yiyor.
Aa, ellerini mi yedi Çapo?
27.
Demek ki onu istemiyormuş Çapo. Başka toka istiyor. Başka toka takalım mı Çapo'ya?
Takayım.
Seçsin, Çapo seçsin tokasını o zaman. Hangi renk? Evet. Hangi renk o bakalım?
Bunu.
<gasps> Siyah.
Siyah. Bu da siyah.
Evet. Çapo'daki hangi renk? Çapo gel bakalım, sana yeni toka bulduk.
Bir tane daha varmış ya. Aa da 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 yani.
O hangi renk?
Bu siyah.
Evet, bravo sana.
Bir tane daha varmış ya.
Bak bakalım var mı?
Var da da anne. Anne var da da.
O hangi renk? Siyah mı anneciğim?
Siyah. Anne.
Alina, Çapo'ya topu at bakalım getirecek mi topu? Aa, almadı mı topu?
Almadı. Çiçek bu.